Merhaba hayran. Fenerbahçe'mizden günlük bilgiler almak için bu kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Fenerbahçe'nin Karagümrük'e karşı deplasmanda aldığı galibiyetin ardından Jorge Jesus, sadece takımın performansını analiz etmekte kalmadı, aynı zamanda adının Flamengo'ya olası bir dönüşle ilişkilendirildiği bir dönemde Fenerbahçe'nin 2023 ve 2024'teki sürekliliğine de değindi. Şunları söyledi: Fenerbahçeli başkan benimle görüştü. Buraya karşı büyük bir sevgim var. Benimle devam etme arzusunu dile getirdi. Bana düşünmek için biraz zaman verdi. Bunun bitmesine daha bir ay var. Bunu tartışmak için zamanımız var, dedi bir basın toplantısında. Fener ile bu sezon sonuna kadar sözleşmesi bulunan Portekizli teknik adam, aldığı kötü sonuçlar nedeniyle Vitor Pereira'nın takımdan ayrılması nedeniyle son günlerde Flamengo ile anılıyor. Brezilya kulübü acilen yeni bir teknik direktörün gelmesini istediği için teknik direktörün sezonun bitmesini bekleyip beklemeyeceğini bilmiyoruz. Jorge Jesus'un ayrılmasını zorlaştırabilecek şey, yaklaşık 4 milyon euroyu bulan işten çıkarma cezası. Bu konudaki fikriniz nedir? Teknik direktörün Fenerbahçe'de kalmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlarda bana bildirin, gerçekten ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum ve bir sonraki videoya kadar.